Can Ataklı Korkusuz Gazetesi. F on altılar şartlı verilecekmiş. İktidar nihayet rahat bir nefes aldı. Yıllardır peşinden koştukları Beyaz Saray'a adeta yalvar yakar oldukları F on altı krizi galiba çözülüyor artık. Çünkü Erdoğan'ın İsveç'e NATO'ya girme onayı vermesi karşılığında verilen F on altı satışı için en kritik viraj dönüldü. Beyaz Saray yönetiminin yirmi altı Ocak'ta Türkiye'ye F on altı satışına ilişkin Kongreye gönderdiği resmi bildirimin ardından yasal olarak beklenen on beş günlük inceleme süreci satışı durduracak engelleme olmadan tamamlandı. Böylelikle itiraz süreci açılmış oldu. Bunun sonucunda Kongrenin F on altı satışı, F on altıların modernizasyonu ve bazı silah ve mühimmat satışı için onay vermesi gerçekleşecek. Aslında Türkiye'nin hedefi yeni F on altılar almak değil, ondan çok daha gelişmiş olan F otuz beşlerden edinmekti. Bu uğurda F otuz beşin yapımına tedarikçi sıfatıyla ortak olunmuş ve bir buçuk milyar dolar da para ödenmişti. Bu proje kapsamında kırk F otuz beş uçağı alacaktık. Fabrikadan çıkan iki F otuz beş Türkiye'ye teslim edilmek için hazırlanmış, Türk pilotların eğitimiyle tamamlanmıştı. Ancak tam bu sırada Erdoğan Rusya'dan S dört yüz hava savunma sistemi satın aldı. Başta Amerika olmak üzere NATO ülkeleri ayağa kalktı. İlk tepki olarak da Türkiye F otuz beş programından çıkarıldı. Pilotların test eğitimlerini tamamladıkları F otuz beşlerin verilmesinden de vazgeçildi. Erdoğan iktidarı bu gelişme üzerine bir buçuk milyar dolar verdik. Ya bunu geri verin ya da yerine F on altılardan alalım dedi. Uzun uğraşlardan sonra Amerikan yönetimi İsveç'in NATO üyeliğinin onaylanması şartıyla ve parasıyla kırk F on altı ile birlikte bazı füzelerin de içinde olduğu silah ve mühimmat satışına onay vereceğini bildirdi. Sonuçta anlaşmaya hazırlandı ve yirmi üç milyar dolar ödememiz kararlaştırıldı. Ancak bu işe bakın ki aynı süreçte Amerika Yunanistan'la yaptığı anlaşmayla bu ülkeye sekiz buçuk milyar dolar karşılığında kırk F otuz beş satmaya karar verdi. Görüldüğü gibi Yunanistan kırk F otuz beşe sekiz buçuk milyar dolar öderken Erdoğan iktidarı kırk F on altıya bunun üç katı fiyat ödüyor. Böylelikle Yunanistan tarihinde ilk kez hava savunma sisteminde Türkiye'nin önüne geçti. Erdoğan çaresiz bunu da kabullendi. Ancak Türkiye'ye F on altı satışına karşı çıkan bir senatörün açıklaması ortalığı karıştırdı. Maryland Senatörü Chris Van, P Y D için Biden'dan güvence aldım. Biden, Türkiye'nin Yunanistan'a yönelik tutumu ve Kürtlere desteğinin devamı konusunda söz verdi. Bu sebeple Türkiye'ye F on altı satışını engellemeyeceğim dedi.
Bu açıklama şu anlama geliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri terörle mücadele kapsamında Amerika'dan alınacak F on altıları sınır ötesi operasyonlarda kullanamayacak. Erdoğan iktidarı bu şartı kabul edecek mi? Henüz bir açıklama yok. Muhtemelen kararın senatodan geçmesi ve sözleşmenin imzalanması bekleniyor. Yapılacak anlaşmaya göre şartlar içerirse bunun ne anlama geldiğini sizin takdirinize bırakıyorum. E, seçim yaklaşıyor tabii. Bir konuda yanıldığımı söylemeliyim. Birkaç gün önce yazdığım yazıda Erdoğan'ın artık halka vaat edebileceği bir şey kalmadığını, bu nedenle seçim propagandasını C H P'nin terörle işbirliği yaptığı ekseninde sürdüreceğini söylemiştim. Yazımın bir yerinde bu seçimde artık petrol ve doğalgaz müjdesinin de tutmayacağını, bu nedenle iktidarın bu söyleme pek sarılmayacağını tahmin ettiğimi belirtmiştim. Evet, yanıldım. Her seçimde olduğu gibi bu seçimden önce de Erdoğan halka petrol müjdesi vermekten geri kalmadı. Zonguldak'ta anay tanıtım toplantısına katılan Erdoğan, bu müjdeyi dikkat diyerek Gabar'daki günlük petrol üretiminin otuz beş bin varili geçtiğini, iki bin yirmi dört sonunda yüz bin varile ulaşacağını söyledi. Gabar'da petrol çıkması elbette hepimizi mutlu ediyor ama bununla ilgili müjdenin her seferinde seçime doğru verilmesi umutları kırıyor. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Türkiye'nin yıllık petrol ihtiyacı dört milyon tonun üzerinde. Türkiye'de çıkan toplam petrol ihtiyacın yüzde sekizini karşılıyor. Türkiye günde yüz bin varil ham petrol üretirken Suudi Arabistan günde dokuz milyon, Amerika ise günde on iki milyon varil petrol üretiyor. Tunçsoyer yeniden aday yapılır mı? Bir süre öncesine kadar C H P'de hayli etkin olan bir dostum aradı dün. C H P bu aday sürecini iyi yönetemiyor dedi, sonra düzeltti, yönetemedi diye ekledi. Hala birçok ilçede aday yok. Bazı kentlerdeki adaylarsa yoğun tepki alıyor. Bunların başında Hatay geliyor. Özgür Özel, Hatay'da halkın tepkisini gördük, şimdi araştırma sonucunu bekliyoruz diyerek Lütfü Savaş'ın adaylığının geri çekilme olasılığının işaretini verdi. Bir diğer aday değiştirme olasılığı sinyali ise İzmir için geldi. Bu kez aday yapılmayan Tunçsoyer önceki gün Ankara'ya genel merkeze çağrıldı. Bu davet doğal olarak Tunçsoyer yeniden aday mı yapılacak sorusunu doğurdu. Özgür Özel, Tunçsoyer görüşmesinden sonra resmi bir açıklama yapılmadı ama Soyer bir tweet paylaşarak şunu yazdı. Sayın Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in davetiyle Ankara'da görüştük. İzmir ve İzmir'deki yerel seçimle ilgili endişelerimi, görüş ve önerilerimi ilettim. Kendisinin gelecekte farklı alanlarda birlikte çalışmamızla ilgili teklifleri için teşekkür ettiğimi, ancak şu an böyle bir talebim olmadığını dile getirdim. İzmir'in ve Türkiye'nin aydınlık geleceği için doğru olanı söylemeye ve memleket için canla başla aşkla çalışmaya devam edeceğim. Tunçsoyer bir talepte bulunmamış ama acaba Özgür Özel hata yaptık, sizi tekrar aday göstermek istiyoruz dedi mi acaba? Sonuç evet çıkarsa şaşırmam.
Trafik kazalarında ölümler deprem kayıpları gibi. Her yıl trafik kazalarında ne kadar çok can kaybı verdiğimizi biliyoruz. Ancak bunların yıllık istatistiklerini görünce insan dehşete düşüyor. Sanki deprem olmuş da bu kadar insan ölmüş gibi karşımıza çıkan rakamlar. İstatistik rakamlarını Hürriyet'te Fulya Soybaş'ın köşesinde gördüm. iki bin yirmi üç yılında iki bin dört yüz yirmi dördü ölümlü, iki yüz otuz iki bin beş yüz altmış sekizi yaralanmalı olmak üzere toplam kaza sayısı beş yüz elli beş bin altı yüz altmış sekiz olmuş. Bu kazaların iki yüz kırk dokuz bin yedi yüz yetmiş altısı sürücü, yirmi beş bin üç yüz kırkı yaya, üç bin yüz kırk sekizi araç, yedi bin yedi yüz elli dördü yolculardan kaynaklıymış. yüz seksen sekiz bin dört yüz kırk beş otomobil, yetmiş dört bin doksan dört motosiklet ve on sekiz bin dört yüz otuz üç motorlu bisikletse ölümlü ve yaralamalı kazaya karışmış. Görüldüğü gibi motosikletler çok ciddi tehlike yaratıyor. iki bin yirmi birde üç nokta yetmiş dört milyon olan trafiğe kayıtlı motosiklet sayısı iki bin yirmi ikide dört nokta on dört milyon, iki bin yirmi üç Aralık ayı sonunda beş nokta bir milyona ulaşmış. Motosikletlere asla karşı değilim. Ancak özellikle çok acele sipariş yetiştirmek için çaba harcayan kuryeler ne yazık ki çok sayıda kazaya karışıyor. Bu nedenle trafikte sadece kuryeler için bir yasa çıkarılmalı. Motosikleti kuryelik amacıyla kullanmayanların da ayrı bir yasası olmalı. Göz hastalarının feryadı. Sağlıkta bir ara işler iyi gidiyordu. Yeni hastanelerin yapılması, randevu sisteminin kurulması, hastanelerdeki tavır ve davranışların daha medeni hale gelmesi vatandaşı da memnun ediyordu. Hatta öyle ki iki bin ondan sonraki seçimlerde bu durum A K P'ye hayli avantaj sağlamıştı. Ancak artık işler eskisi gibi değil. Çok güzel sanılan randevu sistemi hastaların kabusu oldu. Günler hatta aylar sonrasına bile randevular veriliyor artık. Bir de ilaç sıkıntısı var. Hastalar pek çok ilaca ulaşmakta zorluk çekiyor. Bugün size göz hastası olan bir okurumdan gelen mesajı sunmak istiyorum. Emekli memur olduğunu belirten okurum şöyle demiş. Sayın Can Bey, sizden benim ve binlerce kişinin ricası olan eczanelerde bulunamayan ilaçlarla ilgili hükümete baskı yapmanızdır. Ben ve binlerce kişi glokom yani göz tansiyonu hastasıyız. Kullanmakta olduğum Duotrav adlı göz damlasının S G K ile anlaşması iptal edildi ve ilaç raporlu ilacımızdı ama bulamıyoruz. Bu ilaç hayati önemi haizdir. Kullanmazsak Allah korusun kör olma durumumuz olabilir. Bizler mağduruz. Bizler bu ilacı paramızla almak istiyoruz ama S G K anlaşması olmadığından piyasada da bulamıyoruz. İlgili ilaç şirketi olan Novartis firmasını arıyoruz ama bir bilgi vermiyorlar. Sizden ricamız bizim bu durumumuzu yazılarınızda ve haberlerde hükümete duyurmanız. Birçok hayır duası alacaksınız. İlginize şimdiden teşekkürler.